Burada bir farkındalık yaratmak istiyoruz. Yani Akşehir Gölü gibi Türkiye'de birçok gölün kuruduğunu duyuyoruz zaten, değil mi, her yerden? O yüzden dolayı bir şeyler yapılsın artık. Bakın göllerimiz kuruyor, tatlı su kaynakları bunlar. Göller kurudukça ekolojik dengeyi bozuyor. Mesela bizim şu anda bulunduğumuz yerde müthiş bir kamışlık vardı, sazlık vardı. Cennet gibiydi buralar. Göl kurudukça hem tarımsal alanlar bitti, kuraklık daha çok baş gösterdi. Akşehir Gölü'nün eskiden ak dediğimiz tam orta yerindeyiz. Bundan e, iki buçuk üç yıl önce burada e, azdı ama bir miktar su vardı. Daha önceleri burası altı metre su kaynağıydı. Boyu altı metreye geliyordu.
Burada balıkçılık yapılıyordu.
Tabii ki ve civar köylerin hepsi balıkçılık ve böcekçilik yapıyordu. Kamış biçiliyordu. Ondan bile yani yirmi dört ay boyunca burada ekmek vardı.
Son manzara da bu işte. Te- son kalan tekne.
Yani biz buraya geldikten sonra Akşehir Gölü'nü gerçekten bu kadar çok kötü bir halde beklemiyorduk. Gerçekten çok üzüldük. Ee, geldikten sonra motosikletlerle beraber hiçbir şekilde engebeye takılmadan, hiçbir şekilde yağmur, çamur, su, hiçbir şekilde e, zorluk çekmeden çok rahat bir şekilde geldik.
Daha önce hiç böyle bir e, alanda yapmadık. E, maalesef e, gördüğümüz görüntüler çok üzücü. Biz esasında motosikletlerimizle gelip Akşehir Gölü'nün etrafında suyu seyrederek dönmek isterdik ama şu an kurak bir e, gölün ortasındayız. Çok üzücü bir durum.
Daha önce hiç böyle manzarayla
Hayır, hiç karşılaşmamıştık.
yani Akşehir Gölü'nü motorla geçtiniz.
Evet, geçtik. Maalesef geçtik yani, kurak bir alan.
Şu an önünüzde bir tek
Aynen öyle. Kurumuş her yer. Tekne öyle kalmış. Maalesef öyle.
Akşehir Gölü sessiz, bomboş şimdi. Gökyüzünde bir tek kanat bile yok. Kışlar keskin, içimiz üşüyor. Balıklar düş, su yok artık yok. Tek damlası şifa derlerdi. Tuzlu suyu deva bilirdik. Ama şimdi ne su ne çare. Göl kurudu, her şey yare. Meyveler solar, dallar kırık, toprak çatlamış, nefes dar. Bir yudum umut, bir serinlik arar durur gözler sabahlar. Tek damlası şifa derlerdi.
Tuzlu suyu deva bilirdik, ama şimdi ne su ne çare. Göl kurudu, her şey yare. Kuşlar nerede, nerede yuva, balıklar nerede, nerede su? Kuru dallar sessiz tanık. Akşehir'in yorgun çilesine. Tek damlası şifa derlerdi, tuzlu suyu deva bilirdik. Ama şimdi ne su ne çare. Göl kurudu, her şey yare.